Merhabalar, bu eğitim filminde e, arayüzü anlatmaya devam edeceğiz. SolidWorks iki bin sekiz ile beraber şurada görmüş olduğunuz Command Manager'lar geldi artık. Yani normal standart toolbar'lar yerine Command Manager'ları kullanabiliyoruz. Command Manager'lara geçiş yapmak için buradaki sekmeler üzerine tıklamanız yeter, yeterli. Örneğin çizim kısmına geçerseniz çizim araçlarını kullanacağınız, yani iki boyutlu çizim araçlarını kullanacağınız kısım. Unsurlarda ise temel katılama komutlarını buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu geçişleri e, bu kısmındayken, yani Command Manager menüleri üzerindeyken mouse'unuzun orta döndürme topuyla hareket ettirebilirsiniz. Yani bu geçişlere buradan ulaşabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, eğer fazlalık geçişiniz veya olmayan bir geçişinizi tekrar getirmek isterseniz, olanı kaldırıp olmayanı getirmek isterseniz, e, Command Manager üzerine, komut üzerine değil dikkat edin. Command Manager üstüne, şuradaki yazılar üzerine sağ tuş yapıp örneğin e, buradan DimXpert'i kaldırabilirsiniz veya e, profilleri kaldırabilirsiniz. Tekrar geri getirmek isterseniz gördüğünüz gibi kaldırdıklarım gitti. Yine sağ tuş profilleri çok rahatlıkla buradan getirebiliyorsunuz. Herhangi bir komut üzerine sağ tuş yaparsanız e, standart e, toolbarları da buradan ulaşabiliyorsunuz. Örneğin Reference Geometry toolbar'ına buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen sol tarafa attı. Üstünden, üzerinden değil, komut üzerinden değil, üstte gördüğünüz şu nokta nokta kısmına geldiğinizde zaten ikon değişiyor, imlecin ucu değişiyor. Tutup sürükleyip istediğiniz yere bu e, toolbarları çok rahat bir şekilde bırakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu şekilde taşıyıp istediğiniz yere dahil edebiliyorsunuz. Yalnız benim tavsiyem tabii ki e, bu toolbarlarla çalışmak değil. Command Manager'ı kapatıp iki bin yedi ve daha öncesiki versiyonlar gibi çalışmak istiyorsanız eğer, bu da bir seçenektir tabii ki. E, sağ tuş yapıp Command Manager'ı buradan kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün komut toolbarları, o anda açık olan bütün komut toolbarları ekrana döküldü. Tekrar getirmek için yine şuradaki gri ekran üzerine, şu, şu yukarıda gri ekran üzerine sağ tuş Command Manager açabilirsiniz. Veya buradaki ikonların e, boyutları eğer çok büyük geldiyse size sağ tuş e, metinli büyük düğmeler kullan seçeneğini kaldırırsanız eğer, e, yine Command Manager'ınız aktiftir ama yanında komutların isimleri yazmaz sadece. Sadece ikonlarını görüp, görüp üzerine tıklamak suretiyle komutları çalıştırabilirsiniz rahatlıkla. Yine ben sağ tuş yapıp bunu açıyorum çünkü yeni kullanıcılar için şu arayüzle çalışmak çok çok mantıklı. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki seçenekten bahsedeceğim. İki arayüzle elemandan bahsedeceğim size. Birincisi seçenekler. Zaten çok sık kullanıldığı için buraya yerleştirilmiştir onlar. Seçenekler. Seçenekler kısmında arkadaşlar sistem seçeneklerinde e, sisteminizle alakalı, şu anda ekrandaki e, çiziminizle alakalı birçok ayarı yapabilirsiniz. Buradaki seçeneklerdeki ayarlamalar kalıcı şekil, kalıcı ayarlamalardır. Buradaki ayarlamalar. Belge özelliklerindeki yapmış olduğunuz değişiklikler ise örneğin e, buradan Birimler kısmından ölçü tipinizi değiştirebilir, inçe getirebilirsiniz. Bu kısımda yapmış olduğunuz değişiklikler ise geçici değişikliklerdir. E, bu doküman kapatılıp yeni doküman oluşturulduğunda bu seçenekler yine default ayarlara dönmektedir. Zaten kendi ayarlarınızı yapmanız için ileride e, parça, şap, parça template'leri oluşturmayı öğreneceğiz. O zaman bunlara gerek kalmayacak. Sistem seçeneklerinde e, bahsedebileceğim bir şey, örneğin ilk bahsedeceğim şey aslında fazla kurcalanmamasıdır buranın tavsiyem. Çünkü örneğin eğer çizim sekmesine geçip buradan tamamen tanımlı çizimleri kullan aktif hale getirirseniz sketch'iniz tam tanımlıyken sketch'ten çıkamazsınız gibi birçok hatayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden şu andaki default ayarları, yani tanımlı ayarları mantıklı ayarlardır. Ama ileride de tabii ki kendimize özel ayarlamaları yapmamız için birkaç operasyonu buradan göstereceğiz. Diğer bir gösterebileceğim kısım performans kısmındandır. Eğer ekran kaliteniz çok kaliteli bir ekran kartı değilse görüntü kalitesine git derseniz lütfen buraları çok yükseklere getirmeyin. Orta kısımlarda kalsın. Çok kaliteli bir ekran kartınız yoksa bu e, bilgisayarınızı kasmaya başlayacaktır. Ne kadar arttırırsanız. Bu iki e, kayar menü şu şekilde. Bunları ortada bırakmakta fayda var. Performansa gitle tamamla çıktım. İkinci bahsedeceğim kısım eklentiler kısmı. Siz SolidWorks programı satın aldığınızda standart, professional veya premium olarak değişik eklentiler gelir. Bu ayrı paketlere dahil olan. Örneğin PhotoView üç yüz altmış Professional ve Premium paketlerde olan bir üründür ki fark ettiyseniz e, isim değiştirdi. Yani dışarıda olan, harici olan PhotoView üç yüz altmış SolidWorks iki bin on bir ile beraber artık SolidWorks'e entegre bir şekilde çalışıyor. E, buradan ulaşabiliyorsunuz artık. PhotoWorks bildiğiniz gibi e, emekli ayrıldı diyebiliriz SolidWorks'ten. Şimdi eklentileri çalıştırmak için eğer şu anda açık olan dokümanınızda sadece bu eklentiyi çalıştırmak istiyorsanız PhotoView üç yüz altmış kısmındaki sol taraftan e, bu eklentiyi çalıştırabilirsiniz. Bu birinci seçenek. Eğer bu eklentinin e, bütün e, çizim dosyalarında karşınıza gelmesini istiyorsanız sağdaki seçeneği de aktif hale getirmeniz gerekiyor. Eğer SolidWorks üzerine çalışan entegre programlarınız varsa Mastercam for SolidWorks gibi C A M yapmaya yarar Mastercam for SolidWorks, SolidWorks arayüzünde. E, bunları da yine buradan açıp kullanmanız gerekiyor. Tamamla çıktım. Son bahsedeceğim seçenek bu kısmın için kişiselleştir, yani Customize kısmı. Arkadaşlar buradan yine standart toolbarları açıp kapatabiliyorsunuz. Bu bir. Şu sağ tuşta yaptığım gibi. Komutlar kısmından gelip örneğin <clears throat> buradan ben e, çizim sekmesine geçtim örneğin. Buradan çizim sekmesine. Olmayan bir komutu, örneğin Sketch Picture komutunu sürükleyip buraya bırakabilirim. Resmi çiz komutunu. Tekrardan bunu buradan almak istiyorsam tutup sürükleyip eski yerine bırakmam gerekiyor. Bu şekilde kendi toolbarınızı da oluşturmayı oluşturabilirsiniz bu yöntemi kullanarak.
E, bu diğer operasyonlardan da zaten bahsedeceğiz. Fare hareketlerinden de bahsedeceğiz. iki bin onla beraber geldi bu da. Kısa bir yoldur. Mouse gestures dediğimiz fare hareketleri. Tamamla çıktım. Son olarak şu panelden bahsedeceğim. E, yalnız ondan önce yakınlaşıp uzaklaşma operasyonlarından bahsedelim. Eğer e, mouse'unuzun orta topu varsa mouse topu ileri doğru ittiğinizde parçadan uzaklaşmaya başlarsınız. Mouse topunu kendinize doğru yuvarladığınızda ise yaklaşmaya başlarsınız parçanıza. Mouse imleciniz neredeyse merkez orayı kabul eder ve oraya yakınlaşıp uzaklaşır. Dikkat edin, mouse imlecim şu anda sağ üst tarafta ve parçam sola doğru kaymaya başladı. O yüzden çiziminizin hangi noktasına odaklaşma, odaklaşmak istiyorsanız lütfen mouse imlecinizi oraya yakın bir yerde tutun. Şu şekilde örneğin. Mouse'unuzun orta topuna basarak hareket ettirdiğinizde mouse'unuzu rotate yani döndürme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Gayet basit. Şuradan bahsedecek olursak şu toolbar'dan e, pencereye sığdır komutuyla eğer çiziminiz örneğin şu şekilde çok uzaklaştıysanız ve ekrandan kaybolduysa bir kez basmanız yeterlidir. F kısa tuşu da klavyeden F tuşuna basarak da bunu yapabiliyorsunuz. Bir kez bastığınızda pencereye sığdıracak şekilde sizin karşınıza getirir. Şuradaki seçenek almaya yakınlaştır, alana yakınlaştır. Tıkladığınızda e, kare içerisine veya pencere içerisine almış olduğunuz alanı size mümkün olduğunca yakınlaştırmaya çalışacaktır program. Tekrardan pencereye sığdır yaptım. Previous Views yani bir önceki görünüme geç, bir önceki görünüm neyse ona geçmenize yarar. Kesit görünüş parçayı kesinlikle kesmez. Sadece parçanın iç detaylarını görmemiz için kesit e, görünüş almamıza yarar. Bunlardan değineceğiz ama şu şekilde basit bir görünüşü alalım. Kesit görünüşü onayladığımda sakın parçanın yarısının kesilip koparıldığını düşünmeyin. Şuradaki kesit kısmı aktif. Buna bir kez tıklayarak kaldırdığımda tekrardan parçanın e, orijinal halini karşıma getirebiliyorum. Şu şekilde getirdim parçayı. Seçmiş olduğunuz yüzeylere dik bakmanıza yarayan buna dik yani normal komutu. Hangi yüzeyi seçerseniz, tabii o yüzeyi bir kez seçmek gerekiyor. O yüzeyi dik bir şekilde doksan derece dik bir şekilde karşınıza getirir. Standart görünüş, üstten görünüş, izometrik görünüş, trimetrik görünüş gibi değişik alttan, üstten, yandan görünüşlere buradaki komuttan da ulaşabiliyorsunuz. Veya dik görünüşe de buradan ulaşabiliyorsunuz ekstra. Şu şekilde istediğiniz görünüşü çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz.
Görünümler kısmında burada örneğin orijin noktamı göster. Şu şekilde geldi artık. Veya e, ölçüleri göster, eğrileri göster, plane'leri göster gibi e, değişik ekranda ne görünsün ne görünmesin onları ayarlayabileceğiniz kısımdır görünümler kısmı. Buradan görünüm düzenle kısmından dediğim gibi malzemeye bir parçaya bir görünüm atabiliyorsunuz. Malzeme değildir. Bu sadece bir görünümdür. Bir görüntü tipi atabiliyorsunuz çok kolaylıkla. Örneğin ben çeliklerden herhangi bir çeliği buradan sürükleyip üstüne bıraktığımda gördüğünüz gibi parçam artık çelik görünümüne büründü. Her ne kadar parçamın malzemesi pirinç olsa bile. Şu kısmından arka planla alakalı e, değişik e, sahnelerde çalışmaya, çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Örneğin değiştirelim şu şekilde. Farklı sahne tiplerinde çalışma yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu özelliğin açık olabilmesi için arkadaşlar e, ekran kartınızın Real View destekli bir ekran kartı olmasını sağlanması gerekiyor. Bir sonraki videodan da SolidWorks'un sitesinden ne gibi faydalanabiliriz onlardan bahsedeceğim. O kısmında e, SolidWorks sitesinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu Real View e, seçeneğinin nasıl açık olması gerektiğini de oradan inceleyebilirsiniz. Hangi ekran kartları bunu sağlıyor diye. E, dediğim gibi Real View'iniz eğer kapalıysa bu görüntü tipi artık gerçekçi görünüş tipinden çıkmaktadır. Ve mat bir görünüm elde edersiniz. Gölgeli modda çalış, gölgeli, gölgelensin mi gölgelenmesin mi veya perspektif modda çalışırsak da parçamıza perspektif açıdan bakabiliyoruz bu şekilde. Gölgeli modda çalış dedim ben. Perspektifi kaldırdım. Bu videoda bahsedeceğim e, seçenekler bu kadar. Bir sonraki videoda dediğim gibi SolidWorks'un sitesiyle alakalı bazı özel bilgilere ulaşabileceksiniz.